Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle çayımı aldım. Bitkilerin karşısına geçtim ve sukulentlerimi izliyorum. Şöyle de pulvinatalar var. Bakın köklenmişler. Onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Dikilmeyi bekleyen, bakın birkaç gün önce beraber kellelerini almıştık bir kargo sırasında. Bunlar köklenmişler. Ufak ufak. Onlar dikilecek. Bana bakıyorlar. Çayımı da aldım. Böyle bir keyif yapmak istedim sukulentlerimin başında. Kargolarımı bitirdim çok şükür. Yolladım. Çok yorgunum, yoğunum. Şöyle dün balkonlarımı yıkadım çok şükür. Tertemiz yaptım arkadaşlar. <laughs> Şöyle rahat rahat göstereyim. Bitkilerimin şuradakilere şaşırtma yaptım birazını. Bakın hemen hemen fark ediyor arkadaşlar şaşırtma yapınca. Eğer küçük bitkileriniz büyümüyorsa, yerinde sayıyorsa, mesela bir hafta hiç büyümedi, yerinde sayıyor bitki. Hiç büyümüyor, duraksadı. Hemen onun yerini değiştirin. Konumunu değiştirin, yerini değiştirin. Konumunu değiştirmeseniz bile bitkiyi mesela toprağını hemen alın, 1 santim, 2 santim oradan oraya aktarın. Çok fark ediyor. Onları değiştirdim. Şurada boşalttığım saksılarım vardı. Kargo göndermiştim biliyorsunuz. Buradaki fazlalıkları yukarıya çıkarttım. Oraya diktim. Bitkilerimi akşam suladım. Bugün akşam da inşallah bir ilaçlamalarını yapacağım. Suladıktan sonra herhangi bir riske karşılık ilaçlarımda zaten bir sorun yok ama yine de bir ilaçlama yapmak istiyorum. Şöyle de bunun çiçeği gelecek. Bunu kopartacaktım ama çiçeğini çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak diye. Bu çiçeğini görmeden şey yapmayacağım. Bu da dev kız oldu ya. Çok küçük bir şeydi bu. Ben de kaç 4 ayda mı ne? 4-5 ayda bu kocaman devasa bir şey oldu. Arkadaşlar bitkilerinize bakım yaparken ya da aldığınızda mevsiminde suyunu ihmal etmeyin. Mesela ilkbaharda, sonbaharda ne oluyor? Bunlar gelişme aylarında suyunu eksik etmeyin. Mesela ben İlkbaharda o yağmurlarda hiç suyun yağmurun altından almadım bunları. Yağmurun altından almadığım için suya doydu, yağmura doydu. Zamanında ne oldu? Bitki kendini depoladı, büyüme aşamasına geçti. Bakın şu an gayet sağlıklı ve güçlü, kuvvetli oldu. Böyle yapınca bitkiler daha çok kuvvetleniyor. Siz bunun suyunu 20 gün vermeyin, 2 gün verin, 30 gün vermeyin, 3 gün verin. Bitki bence bir strese girer, kendini salar, tekrar depolamaya çalışır falan. Bu benim tecrübelerim yani şu ana kadar yaptığım tecrübeler. Bence bitkileri susuz bırakmak bitkiyi öldürüyor. Tamam, çok su vermek de yanlış. Kararında ve dozajında diyorum ya her zaman, konumunuzu, bitkinizi tanıyın, sulama şeklinizi ona göre ayarlayın diye. Nemli bir bölgedeyseniz mesela 5-6 günde bir verirsiniz. Bir tas veriyorsanız yarım tasa düşürürsünüz. Ama sulamayı asla ihmal etmemeniz lazım arkadaşlar. Benim tavsiyem. Ama tabii bunu deneye yanılıya öğreneceksiniz. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Bakın prenses çamına. Çok şahane oldular. Bunu anaç saksı yaptım ben. Buradan kesip kesip saksıların diplerine koyup köklendirip olabildiğince herkese köklü göndermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın burada Kotleydon'un yapraklarını koydum. Şurada birkaçı köklenmiş ama bebek verir mi bilmiyorum. Hatta bu da köklenmiş de bunu, şu diğer köklenenleri çıkartmak istemiyorum. Şu çok güzel bir tür aslında. Pıtırcıklara bakın, çiçekleri. Güneş gördükçe şöyle toparlanıyor. Harikasın sen bebeğim. Şunlardan kargo göndermiştim. Ya böyle atın bakın, bu pıtırcıklar şöyle yapraktan bebekliyor. Bakın. Ve hemen tutunuyor. Atıyorum, suluyorum. Susuzluğu sevmiyorlar pıtırcıklar. Suyu seviyor. Lo'ya bakın.
Aslında Leo'yu güneşi çok seviyor. Echeveria türlerinden bu Leo'yu şey olması lazım. Güneşe çıkartmam lazım ama yer yok. Artık yer kalmadı. Şu 5 fula bakar mısınız? Anam! Kızım sen ne yaptın böyle? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maşallah bebeğim. Seni şöyle çevirelim de biraz da şuradan bebek patlat. Güneş gelen kısmı bebek patlatmış. Kızım sen alışıyor musun benim yerime? Bakın güneş yanıklarına. Arkadaşlar, seradan aldığınız bitkilerle benden aldığınız bitkiler çok farklı oluyor. Bakın mesela bunlar seradan gelme, dıştan gelme bitkiler. Alışıncaya kadar ne oluyor? Böyle güneş yanıkları oluyor, ölmeleri oluyor falan filan. Ama ne oluyor? Benim kendi yetiştirdiğim bitkiler sağlıklı, gelişimi güzel ve adaptasyonu hızlı oluyor. Ama seradan aldıklarınızın adaptasyonu geç olur, bazen sağlıksız olabilir, bazen ne bileyim ortamına alışıncaya kadar uzun sürer, sıkılırsınız, bu neden büyümüyor dersiniz, hastalanır falan filan, bir sürü uzun iş hikaye. Çünkü onlara hormon veriyorlar arkadaşlar. NPK denilen bir hormon var. Onları eğer 15 gün 20 günde bir vermezseniz bitki o şeyi aklıma gelmedi. İsteğini karşılamazsa kendini öldürüyor. Salıyor. Anladınız mı? Ben ne yapıyorum? Ben bunları doğal ortamda yetiştiriyorum. Onun için hızlı hani büyüyorlar ve bu kadar sağlıklılar. Mesela kışın soğuktan almıyorum. Ya da sıcaktan çok korumuyorum. Ne yaptım ben bu sene? Çok sıcaktan sadece şu fileyi çektim. Burası öğleden sonra full güneş ve çok yakıcı. Kışın da sadece zirai donlarda -1'in altına düştüğü anda ben don örtüsüyle örtüyorum ve korumaya alıyorum. Ve onu da güneş çıkınca gündüz üstlerini açıyorum. Asla 1-2 yani 2 gün falan kapalı tutmuyorum bitkileri. Öyle kapalı tutarsanız bitkiler havasızlıktan zaten ölürler. Hele kış ortamında öyle soğuk ortam, böyle ayaz ve soğuk ortamdan bir anda üstünü örterseniz tamamen şoka girer. O zaman tamamen ölürler. Onun için hani bunun ayarını, dozajını iyi bilmek, iyi ayarlamak gerekir. Arkadaşlar nasıl mesela dışarıda soğukta bir saniye.
Ya arkadaşlar bir ses geldi içeriden. Aklım çıktı. Çocuk bir şey devirdi. Koşu koşu ona gittim. Ne söylediğimi de unuttum artık, bilmiyorum. Bitkilerden bahsediyordum. Ya işte konumunuzu, bitkinizi tanıyın. Sulama şeklinizi, bakımınızı ona göre ayarlayın. Şaşırtmaları yaptığınızda bitkileriniz hızla büyüyeceklerdir. Seradan aldıklarınızla bizim gibi yetiştirenlerden aldıklarınız çok farklı oluyor. Bunu alınca da fark edersiniz. Bakın bir şey göstereceğim. Şu çürümüş, atmış kendini. Bunlar da büyümeye geçmişler nusbaumlar. Şurada bir bakın perle. Yok perle değil bu. Ya pollux olabilir. Nasıl güzel pembeleşmiş asin sen anneciğim ya. Bunlar da şaşırtılması bekleyen bitkiler arkadaşlar. Bunlar ne olabilir diye bakıyorum da. Lovi'nin yaprakları olabilir mi diye bakıyorum. Lovi 026 olabilir. Şunlar. Yapraktan da bebek veriyorlar çünkü. Daha bir sürü yatırılması gereken bebek var. Şaşırtılması gereken bebeklerim var. Birkaçını yaptım. Bunları sessiz de yapıyorum bazen. Çünkü hızlı yapılması gerekiyor bazılarının. Ve şunlar da bana bakıyorlar. Çayımı da daha içemedim. Bakın. Lilipet. Şurada konumdan şunların arkasında alıyordu güneş. Hemen şu ön tarafa çektim biraz güneş alsın diye. Yandı. Gördünüz mü yaprakları? Bakın sulu sulu yandı. Ama kışın alacağı renk bu renk arkadaşlar. Lilipet'in böyle kızarıyor. Çok güzel oluyor ama.
Anne ne çıkayım?
Ne anneciğim?
Buna.
Ne o ağzındaki senin?
Sıcak şakayım.
Neden tükürüyorsun?
Çünkü beğenmedim. Çünkü taşıyacağım.
Bir saniye bekle. Bekle. Gel. Gel. Dur.
Ay çöpü gösterdiysem kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın dün bunlara suladım. Pink Donna. Kızlarımı yola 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 küçücük oldular ya. Bakın şu da çok güzel. Bunda yavruları var. Arkası pembe oluyor hafif. Şöyle şu kenarları beyaz bir yeri bunun. Bakın bu da renkli. Klavatumlar, klavatumlar. Şu da siyahlaşan. Sadece bundan iki tane var bende. Lovely Rose ayrıldı. Burada da varmış ondan bir tane. Burasını tırtıl yemiş seni, tırtıl seni. Şu küba kekikleri çok güzel, top top oluyor. Sevda ağacı. Ya kargolarda koyacağım deyip koymadığım birkaç kişi olabilir arkadaşlar. Çok çok özür diliyorum. O kadar inceleme yapmama rağmen unutabildiklerim olabilir, olmuştur orada. Bakın şunun kök çürümesi olmuş. Bir dahaki kargolarında bana hatırlatsın lütfen, fazlasıyla telafi edeceğim. O kadar yoğundum ki inanın gece bir yarısına kadar kargo hazırladım. O kadar yoruldum. Bir yandan cevap bekleyen arkadaşlar vardı. Onlara cevap yazdım. Bir yandan kargo hazırladım falan. Böyle çok yoğun geçti. Burası da boşalmış. Buraya da bir bitki lazım. Anlayışınızı bekliyorum arkadaşlar. Zaten anlayışlı insanlarsınız. Beni anlıyorsunuz. Anladığınıza da eminim. Lütfen beni maruz görün bu konu hakkında. Çok çok özür diliyorum. Eğer eksik bitki koyduysam onda bir iki tane koymuşumdur genelde. Sonra koyacağım deyip koymadım. Ya bir ya iki tanedir. O da kırmızı dikenli tavşan kulağı hediye olarak koyacaklarımdandır. Ya da pıtırcıktır. Genelde pıtırcıkları da koyuyorum arkadaşlar.
Şöyle bundan bir tane kaldı artık. Başka yok. Şu Ellen. Bakar mısınız? Devasa bir kız oldu. Annem. Sen tatlı kız mı oldun bebeğim? Ciğere bakın. Bundan bir tane. Arkadaşlar. Bir tane bundan. Şunlar Blue Elf. Turuncu çan. Şu da Tütübas Variegata. Bundan da bir tane arkadaşlar. Onun bebekleri var. İki tane yapraktan bir tanesi variegata çıktı. Bir tanesi de bakalım variegata'ya dönecek mi? Ona bakacağız artık. Şunların rengine bakar mısınız? Muhteşem. Şunlar Pikirus. Şu klavatum olsa gerek. Trompettanın da bebekleri var. Büyümeye geçmişler artık. Şuna bakın ya. Şu kubitime bir bakın, bir bakın. Annem bu bebekler çok güzel oluyor ya. İzlemesi şahane. Blue Mist. İşte Blue Mist'ler. Şu da çok güzel. Özel türlerden. Burayı doldurdum. Şu aşağıdan çıkardım bitkileri. Bakın küçük küçük. Buranın dolmasını bekliyorum. Ondan sonra tekrar başlangıç setlerine koymaya başlayacağım arkadaşlar. Biraz büyüsünler lütfen. Yazanlara da söylüyorum. Bir iki hafta bekleyelim istiyorum. Biraz şöyle palazlansınlar. Şöyle büyük bitki gelsin sizlere de. Küçük küçük gelmesin istiyorum. Çünkü üzülürüm. Üzülüyorum o zaman da. Şöyle bakın. Bakın. Dün sulama yaptım. Çok güzel oldular. Lovely Rose'uma bir bakın ya. Kızım sen ne oldun öyle? Büyük, devasa bir şey olmuş. Ay, sanki böyle renkleniyor. Variegata'ya dönecek gibi. Ah bir variegata olsan sen orada. Bildiğiniz gül gül. Allah'ım yerim ben seni.
Buradan kelleler aldım. Hatta şuraya koymuştum onlar. Köklenme yapmış mı? Yok. Annem siz ne tembel çıktınız öyle. Hı? Bunlar ghost. Tembel kızlar. Şuna bakın ya. En güzel tür. Kızım sen ne zaman toparlanacaksın? Kel tavuk gibi kalmışsın öyle. Hı? Vallahi orta göbeği yumuşamış bunun ama. Suladım, bir toparlansın bakalım. Toparlanmazsa onu sökeceğim oradan. Allah çok uzadı benim bu video. Bugün çenem düştü. Bir sohbet edelim istedim sizinle. Şunları da diğer bir videoda beraber dikeriz inşallah. Çayım da buz gibi kaldı. Ben bir çayımı yenileyeyim. Şunları da diğer bir videoda ekimini yapalım. Çünkü videolarım uzadı mı biliyorsunuz. Yüklemede sıkıntı yaşıyorum. Sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Ondan sonra da üzülüyorum. <laughs> Arayanlarınız oluyor, soranlarınız oluyor. Hepinize ayrı ayrı da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel dostluklar edinmeye başladım bu YouTube kanalı sayesinde. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kucak dolusu öpüyorum hepinizi canı gönülden. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.